Herkese merhaba. Çok güzel bir stat'tayız.
Takımlar hazır. Dışarıda gerçekten çok güzel bir hava var. İlk dokunuşla maç başladı.
Maçın ilk dakikalarında tehlikeli ataklar görebiliriz.
Ceza sahasında plase denedi ama top az farkla dışarıda. Top kaybı geldi. Rakip kaleye yaklaşıyorlar. Tekrar takım arkadaşına. Ortadan hücuma çıkıyorlar. Orta alandan topu taşıyor. Topu ayağından açtı ve kaybetti. Top şimdi orta sahada. Renato Sanchez. Topla ilerliyorlar. Top şimdi golcü isimde. Sağ kanattan şans arayacaklar. Maçtaki sessizliği bozuyor. Golü çok istedi.
Tekrarını izlerken takım uyumu daha da göze çarpıyor.
Maçtaki ilk gol konuk ekipten geldi. Topu sağ kanada taşıdı. Sol kanatta topu kontrol etti. Pas vermeye hazırlanıyor. Orta saha oyuncusu topla buluştu. Çalımı atamadı.
Evet, kart göstermedi. Şimdilik sözlü olarak uyarmakla yetindi. Ceza sahasına çok yakın bir nokta. Tehlikeli bir yer.
Hala beklemedeyiz. İyi gördü fakat topu istediği yere atamadı.
Top üstten out'a çıkıyor.
Sağ bek topu aldı. Çok iyi bir tercih olmadı. Seçeneklerini değerlendiriyor. Topu sağ kanada yolladı. Vurabilir. Önemli bir fırsattan yararlanamadı.
İstatistiklere göre oyuncuların kendi kalelerine attıkları gol sayısında son yıllarda bir artış varmış. Böyle goller izlemek artık eskisi kadar şaşırtmıyor. Peki kendi kalesine en erken gol atan oyuncu kim biliyor musun?
Bildiğim kadarıyla iki bin on dört Dünya Kupası'nda Bosnalı bir defans oyuncusu Arjantin maçında bir talihsizlik yaşamıştı. Arjantin'in ilk golü ondan gelmişti. iki dakika sekiz saniyede. Uluslararası arenada kendi kalesine en erken gol atan oyuncu olmuştu. Olmaz olsun böyle rekor diyordur şimdi.
Yasin Kasmi, Nicola Pepe, top forvet oyuncusunda. Boşta birçok takım arkadaşı var. Ceza sahası çevresinde pozisyon arıyorlar ama savunma şut şansı vermiyor.
Çok tehlikeli bir pozisyondu ama savunma son anda ayak koydu.
Ortalıyor. Tehlikeli bölgeye doğru. Karşı atak başlıyor.
Merkezden deneyecekler.
Topu geri verdi. Artık ilk yarıdaki son on dakikadayız. Atağın yönünü değiştiriyor. Şut dışarıda. Bu şansı değerlendiremedi. Kale vuruşunun ardından oyun tekrar başlayacak. Topu sol kanada taşıdı. Orta alanda topu aldı. Renato Sanches. Oyunun kontrolü tamamen onlarda. Yasin Kasmi. Topu orta sahanın soluna gönderdi. Koşu yapan oyuncular var. Renato Sanches. Tehlikeli bir pozisyon olabilir. Topu orta alanın sağına gönderdi. Normal süreye iki dakika eklendi. İyi pozisyon alarak topu yakalıyor. Atak yönü sağ kanat. Deplasman takımı maçın ilk kırk beş dakikasını önde kapattı.
Tabelada durum bir sıfır. İkinci yarıda ev sahibi takımın vitesi yükseltmesi gerekecek. Maç tekrar başlıyor. Harika bir kırk beş dakika daha bizi bekliyor.
Top şimdi golcü isimde. Yüzlerini kaleye dönmeye çalışıyorlar. Ceza sahasını ablukaya aldılar. Kazanmayı unuttular resmen. Bu kötü gidişat ne zaman sona erecek?
Üst üste alınan mağlubiyetler takımın özgüvenini zedeledi. Ritim yakalamaları biraz zaman alabilir.
Takım arkadaşları boşta.
Sahada üstünlük onlarda. Rakiplerini resmen sindirdiler.
Topu aldı, gol arayacak. Pas opsiyonları var. Top şimdi golcü isimde. Şut! Tehlikeli olabilirdi ama istediği vuruşu yapamadı. Renato Sanches topu sol kanada yolladı. Ceza sahasında tehlikeli girişimler olabilir. Savunmanın gözünü dört açması lazım. Çalım denedi ama başarısız oldu. Sağ kanadı gördü. Sol çizgiye yakın yerde topu aldı. Yasin Kasmi.
Harika sürdü topu.
Renato Sanches.
Etkili bir hücum olabilir. Pas opsiyonları var.
Top kaybı. Birçok pas seçeneği bulunuyor. Takım arkadaşları pas bekliyor. Penaltı noktasına doğru. Deplasman ekibi golü buldu. Takımın değişikliğe ihtiyacı olduğu açık. Teknik direktörden doğru bir karar. Ev sahibi için zor bir maç oluyor. iki sıfır gerideler. Sağ kanattan atağa katılıyor. Müthiş bir şut, müthiş bir kurtarış. Her yönüyle müthiş bir pozisyon. Soldan gelecekler. Önünde birçok seçenek var. Ve top kaybı.
İleri çıkmakta sorun yaşıyorlar. Atacak mı? Nasıl bir vuruş yapacak? Nereye vuracak? Kaleciyi avlayabilecek mi?
Top ağlarda fark üçe çıktı. Bunu tekrar tekrar izlemeliyiz. Muhteşem. Konuk ekip üç farkla önde. Mücadele sürüyor.
Bir duvar pası. Yasin Kasmi. Rakibin topu kovalamaktan başka yapabileceği bir şey yok. Savunmasına döndü. Takım arkadaşları yardımına yetişti. Top ikinci bölgenin solunda. Tansiyon yükseliyor. Bitime on dakikadan az kaldı. Sol kanatta topu kontrol etti. Takım arkadaşı boşta. Yasin Kasmi hemen sağda stoperini gördü. Orta sahaya iyi bir pas geldi. Pasını verdi.
Orta alandan ilerlemeyi tercih ediyorlar.
İstediği müdahaleyi yapamadı. İki dakika kayıp zaman oynanacak. Tekrar pas atabilir. Şimdi topla ceza sahasında. Bir gol daha, artık bu kadarına ancak bravo denebilir. Yeniden izliyoruz.
Zamanlama açısından kusursuz bir gol. Hata yapmadı. Ne bir sistem, ne bir plan var. Taraftarı üzecek bir oyun oynanıyor.
Top forvet oyuncusunda. Karşılaşma tamamlandı.
Maçta gülen taraf deplasman ekibi oldu.